Y S S Go kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız bakayım? Durumlar nasıl arkadaşlar? Üretimler nasıl gidiyor? Kuşlarımızın durumları nasıl? Sizler de bize şöyle bilgiler verin. Tabi bana Instagram'dan falan özelden soran arkadaşlar var. Onları biliyoruz. Kuşların durumlarını, ne yapması gerektiğini, hasta olanlar, iyi olanlar hepsine bilgileri veriyoruz. Gücümüzün yettiği kadar. Evet arkadaşlar, bugün size şöyle bir video çekeceğim. Ee, ne yapıyoruz? Artık yavrularımız satışa hazır. Yeme düşenler var. Onları bir ayıralım şöyle. Yanına bir tane öğretmen koyalım. Ona iyice yem yemeyi öğretsin. Zaten şu an yavaş yavaş yem kırıyorlar artık. Şöyle bir e, yeme düşen yavrularımızı ayıklayalım. Bir de şöyle bir yuvaklara bakalım. Son durumlar nasıl? Hem de ye, yani yeme düşmüş yavru nasıl ayır, ayrılır? Hani yeme düşmüş yavruyu nasıl anlarız? Hem de size onun şöyle bir bilgisini vereyim. Vermiş de olayım yani. Ee, şimdi ben videodan önce şöyle bir mamalarını falan verdim. Şimdi yemleri falan temizledim. Yerler bayağı battı gene. Ben videodan sonra bir yer temizliği yaparım gene. Kollukları falan içini falan değiştirdik. Ee, şöyle başlayalım arkadaşlar. Son durumlar nasıl? Arkadaşlar bu çiftimi yeni almıştım. Ee, ortalama işte kaç gün oldu? on gün, on gün olmuştur. on gün oldu. Şöyle açayım ben de. Evet, ilk yumurtamız bu çiftten gelmiş arkadaşlar. Çok hızlı eşleme yaptım bunları. Fazla bekletmedim. Direkt ortama adaptasyon oldular arkadaşlar. Direkt yumurtaları geldi. Ee, bu çiftim maşallah zaten biliyorsunuz. Şöyle dişiyi dışarı alayım. Çık canım benim. Yani her şey bu çifte yolunda. Bu yuva çabuk batmış ya. Aa, bunu değiştirmeyi unutmuşum ben. Arkadaşlar burada da var bir sekiz tane yavrumuz maşallah. Burada da sekiz tane yavrumuz var. Bunları da zaten ayıramayız biliyorsunuz az çok. Bunlara daha çok var. Bu çiftime gene başladılar. Ya ben video çekerken bir susun. Aa, bu bunları da indireceğim, az kaldı, az kaldı. O salmayı da bitirdim oldum evin önündekini. Arkadaşlar şöyle bakayım. Bismillah. Arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Popo tüyünü tamamlamış. Şöyle kanat altına bakıyoruz. Kanat altı da tamam. Ama bu daha yani iki üç gün, iki günlük daha, iki üç gün daha dursun arkadaşlar. Tam bunu şey diyelim çünkü kanadının altı birazcık daha var. Bunlar zaten daha küçük. Bunlara daha çok var. Bunlar dursun. Ayırmayacağım. iki gün sonra falan ayırırım. Belki diğer videoya ayırmış olurum. Ee, buraya gelecek olursak bunlar daha çok, daha bayağı bir küçükler. Bunlar da dursun arkadaşlar. dört de burada varmış yavrumuz.
Buradaki var mı bakayım. Mama verdim, mama yemiş, her tarafları kırmızı kırmızı olmuş. Burada bir tane var, bakayım bu ne durumda, bir bakayım şuna. Yok. Daha kanadının altını görüyorsunuz arkadaşlar. Daha tüyleri tamamlanmamış. Bunlar daha ister. Daha zamanı var. Bunları ayırmaya gerek yok şu an. Burası boş. Buraya alacağım daha. Şurada dinlendirme oldukları var. Ee, buradaki çiftim ne yapmış? Bakalım. beş yumurta var arkadaşlar bu çiftimde. Bunlar sonradan gelenler. Bunu da zorla eşlediğim çiftim. iki, dört, altı, yedi tane de bunda var. Maşallah. Yavrular çıksın, folluğu öyle değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi rahatsız etmiyorum. Bunları yeni eşe attım. Bunlarda bir şey yok. Bunun dişisi ölmüş zaten biliyorsunuz. Ee, burada bir çiftim var. Bunu da atar atmaz zaten eş tuttuydu. Aa, ilk yumurtası gelmiş arkadaşlar. Dişimiz bu. Bu yuvalıkta pek talaşı sevmiyor. Talaşları dışarı atıyor arkadaşlar. Ee, bu çiftimize gelelim bakalım ne yapmış bunlar da. Şöyle açıyoruz. Burada daha küçük yavrular var. Burada leylaklar var. Şöyle kanadının altına bir bakayım. Daha bunun var. Bayağı bunu ister. Bu da aynı, daha görüyorsunuz. Daha şu beyaz tüyleri daha duruyor. Daha düşen yok mu ya? Gerçi bu öbür taraftaki kafeslerde vardı. Ee, buradaki çiftim. Bunlar da sonradan gelenler. Aferin benim kızıma. Kaç yumurtam var? Aa, çıkartmış. Bak ben bunu yeni görüyorum valla. Maşallah benim kızıma. Aferin sana. Bu arada ilk daha ilk yavrusu bu. İlk kuluçkası bu. Sıfırdı bu kuş. Ee, bu çiftim hangisi? Ha, bu dışarıdan gelen dişimdi. Maşallah'a var arkadaşlar. iki, dört, altı tane de bu yumurtlamış. Ee, bu çiftimde daha bir şey yok herhalde. Çünkü bunu da yeni eşe attıydım da. Yok, bunda bir şey yok. Evet, Japoneslerimize geldik. Hasılat biraz burada var. Bu arada hani geçen burada bir tane limon vardı ya, onu sattım arkadaşlar. Burada üç yavru var arkadaşlar. Bunlar daha küçük. Bunlara bakmaya gerek yok. Bir tane beyaz yavru gelmiş orada. Vay, çok güzel. Burada evet, burada düşen var. Şöyle elime alacağım. Kaçma, kaçma. Oo, bu bayağı düşmüş. Nerede bu? Nerede? Bu tamam arkadaşlar. Bu kesin düşmüş zaten.
Şöyle. Popo tüyü tamam. Hatta şöyle kameraya ayarlayayım biraz, ek şey yapayım. Size de göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Ee, tamamlamış. Bu da tamamlamış. Bu tamam. Bu hazır yeme düşmeye. Şöyle göstereyim. Güzel bir Japones yavrumuz. Pırpırlar falan hepsi yerinde. Tepeli mepeli. Bunu hemen ne yapıyoruz? Götürüyoruz. Buraya ayarladığım salmaya koyuyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım. Burada bir tane yetişkin erkeğim var arkadaşlar. Bu yetişkin erkek hani burada kuşlara yardımcı olacak. Su nerede içilir? İşte yem nasıl yenir? İşte bu yem yenir mi? Bu daldar yenir mi? Bu mama mı? Filan fistan. O tecrübeli olduğu için ona öğretecek. O öğretmen görevi yapacak ona. Burada başka var mı? Acaba şu düştü mü? Bakayım şuna da. Bunun daha var arkadaşlar. Bunun daha var. Bu dışarıda kalmasın. Bunu geri içeri atalım. Heh. Bu içeride dursun daha. Daha zamanı var. Şöyle şöyle koyayım da az hava alsın. Çok kapanmasın. Heh. Evet, buraya gel. Hatta bunu ben böyle koyayım. Kameramı. Şöyle bakalım arkadaşlar. Burada yeme düşenler var. Ben onları bir çıkarayım. Hem de sizle beraber bakmış olun. Evet. Arkadaşlar bu arkadaşımız yeme düşmüş. Maşallah. Alttaki tüyleri tamam. Popo tüyleri tamam. Zaten yem yediğini de gördüm ben. Kanat altı tüyleri falan tamam arkadaşlar. Yem yediğini gördük. Hemen bunu da atıyoruz şeyin içine. O salma yavruların içine. Ee, burada bir tane daha var. O da dışarı çıkmış. Onu da bir yakalayayım. Oo, bu bayağı hızlı. Gel gel gel. Gel kızım gel. Gel. Bakın bu da aynı kardeşi zaten. Kanat altı tamam. Poposu tamam. Zaten yem yediğini de görmüştük. Arkadaşlar şu anlık bir erkek görüküyor bu. İnşallah ileriki zamanda bakacağız. Değişmezse. Bakayım başka var mı? Bunun daha ister arkadaşlar. Daha görüyorsunuz, daha tamamlanmamış.
Bu da daha ister. Daha bir sürü daha tamamlamamış tüyü var. Bu az kalmış. iki üç günü vardı arkadaşlar tamamlanmasına. Hafif şurada açıklık var daha. Kanat altında da daha biraz çık, e, dök, yeni dökmeye tüyleri var. Onlar da çıksın, döksün. Ondan sonra alalım. Şimdi kamerayı elime alayım ben tekrardan. Arkadaşlar buradaki dişim yuvada. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu erkek dişiyi yuvadan çıkartıyor. Bunu çözmek lazım. Eğer böyle devam ederse erkeği mecburen erkeği elimizden çıkartmak zorunda kalacağız. Ee, buradaki çiftim, bakayım yavrular ne durumda. Bir tane mi? Büyük yavru var ama şu yeşil. Ay, daha var arkadaşlar tüyü. Görüyorsunuz kanadının altındaki tüyleri. Ee, popoda da biraz daha var. Bunun da gene iki üç günü var. İnşallah bu da öbür videoya yeme düşmüş olur. Şu mavi de bayağı iriymiş. Şu an bu da aslında bu da dişi oldu da daha ister. Bunun da iki üç. Bununla bu beraber zaten ayırırız. Ee, buradaki çiftimde bir şey yok ama dişi yuvada. Daha bunda da bir şey yok. Ha, bu şeydi arkadaşlar, hastaydı erkeğim hatırlıyorsanız. Bunu kurtardık maşallah. Şimdi çiftleşmeye tekrar hazır. Buradakinin erkeğiydi bu. Ee, burada bir şişko var. Yatmış. Hatta o arkadaki yeme düşmüş. Onu hemen ayıralım. Onu hemen ayıralım. Şöyle gel buraya. Gel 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 gel, yorma. Yorma beni, gel. Arkadaşlar bu da yeme düşmüş. Bunu da ayırıyoruz. Popo tüyü tamam. Her şey tamam. Hadi bakayım sen de git arkadaşların yanına. Burada takılın. Evet şu an toplam üç tane yerli yavru ayırdık. Bir tane Japones yavru ayırdık. Zaten geçenki limonu sattım arkadaşlar, onu, onu vermiştik. Buradakini unuttuk, bak buraya bakmayın. Arkadaşlar bunun biraz daha zamanı var. Yani yenmiyor da şöyle iki üç gün daha dursun. Yoksa yem yediğini gördüm. Hatta bunu ayıralım ya. Şimdi anne döver möver. Hani bunun boynunda sıkıntı olduğu için. Ama yer ya. Yer yer. Bayağı tamamlamış alt, alt tüyünü filan. Şöyle tutayım ben de bakayım. Aynen bu yer yer. Bunu ayırak, hiç riske girmeyek şimdi. Döverler möverler. Burada abilerinden öğrenir o. Heh. Tamam arkadaşlar bunu da ayırdık. Buraya göre yuvanın içinde vardı bunun herhalde bir tane daha.
Aynen. Burada bir tane daha var da. Bağırma bağırma. Bu da bayağı büyümüş ama Allah elimden kaydı. Ama daha var. Alt tüyleri patlamamış daha. Bu tamam. Arkadaşlar bu şişkoyu ayırmayacağım. O şişko biraz daha dursun. Daha küçük o. Bakma iri sadece. Babası bu çünkü. İçeride var mı ayıracağımız? İçeridekiler daha küçük. Bakayım mı? Daha var. Bunun da var zaten. Evet, buraya gelelim. Bu zaten düşmüş. Gel buraya sen. Çok güzel rengi var maşallah. Gel. Gel bakayım gel. Gel gel. Ha. Seni bırakayım mı? Ha? Çok güzel arkadaşlar rengi. Değişik bir renk var maşallah bunda. Güzel bir erkek. Hayır hayır hayır. Hadi git. Arkadaşların yanına git sen de. Şöyle. Hadi bakayım. Hadi. Aferin sana. Maşallah. O da tamam. Burada var mı başka? Burada vardır. Bayağı büyüktü bu. Gel bakayım sen. Bu daha ister bu da. Şu yeşile bakayım. Yeşilinin daha iki üç günü var. O onun kardeşi. Şuna baktık mı ya? Aynen, bunların daha var arkadaşlar. Güzel bir rainbow da burada var. Şu arkadakine bakmadım. Aynen, bunların daha var arkadaşlar. iki üç günü daha var. Burada çiftimi yeni almıştım arkadaşlar. Bu da yeni gelenlerden. Evet. Erkekle beraber içerideler. İşte kaç yumurta yapmış? Bir yumurtası vardı. İki yumurtası var arkadaşlar. İki yumurtası var bunların. İyi, çok şükür bayağı olmuş. Bu Japoneslerin bir şey yok. Burada Texas taşıyıcım var. Hintlere gelecek olursak, Hintlere daha şu anlık bir şey yok. İnşallah ileriki videolarında devamı gelir. Ha var, yuvalıklar ördüler falan da. Diğerki videolarımızda kalsın o da. Ee, arkadaşlar yavru ayırma bu şekilde. Yavrularımızı ayırdık. Ee, maşallah dört, dört tane yerli ayırdık. Bir tane Japones ayırdık. Bunlar satışa hazır. Alıcılarını bekliyorlar. Zaten bir tanesini rezerve etmiştik. O ayırmadım herhalde. O orada dursun. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.